Benim hiçbir şey yok.
Program başvurusu yaptık ya. Ne programı? İşletme geliştirme destek.
Şimdi durum böyle yani.
Çok gezebilirsiniz, konuşabilirsiniz.
Burası güzel, şunu çevirelim de tekrar.
Evet.
Bunları oraya da gönderdik. Her testi burada vakfa katkı olacak. yüz dolara bir kişiye test yapıyor. Şimdi vakıfımızda da başvuranlara bundan sonra ilişkilerce S M A testi, sonra nikah testi. Talasemiyi sıfırladığımız gibi her gün talasemi gibi geçiyor. Yani çekimin genler anne kartını değiştiremiyoruz şu an ama ileriki yıllarda anne kartına da gen tedavisi. Yıllardan beri talasemiyi önlemek için önce talasemi testi sonra nikah kampanyasını uygulamaya başlamıştık. Şimdi S M A da çok güncel olduğu için önce e, S M A testi sonra nikah diyoruz. Evlilik öncesi fuar yıllardan beri, on altı yıldan beri yapılıyor. Zaman zaman katılıyoruz ve burada evlenen gençlere evlilik öncesi mutlaka bu testleri yapılması konusunda broşürler dağıtacağız. Fuar boyunca onları bilgilendireceğiz ekip halinde. Tabii S M A nadir hastalıklardan bir tanesi. Ülkemizde altı bin ile on bin doğum arasında bir gözlenmekte ve toplam şu anda ağır tip olan tip birin üç bin civarında hasta sayısı var. Ve biz bu hastalığı önlemek için hep uğraşıyoruz. Öncelikle toplumun bilgilendirilmesi, evlenen çiftlerin tar- taranması veya gebelik öncesi evlenmiş olanın da gebelik öncesi taramalar da önemli. O kişilere genetik danışma verilmesi ve tüp bebek yoluyla da gen ayıklanarak sağlıklı bir çocuğa sahip olunması konusunda bilgilendirme yapıyoruz. Yıllardan beri talasemide bunu yaptık. Talasemi yüzde doksan engellendi. Şimdi de S M A çok güncel olduğu için bu konuda da mutlaka toplum bilgilendirilmesi gerekiyor. Bu fuarda bunun için bir fırsat oldu. Önce talasemi testi sonra nikah diyorduk. Şimdi önce S M A testi sonra nikah diyoruz.